Kuzey Kore, dünyanın en güçlü stratejik füzesi olarak tanımladığı Hwasong on dokuz kıtalar arası balistik füzesini başarılı bir şekilde test ettiğini duyurdu. Kuzey Kore, dün gerçekleştirdiği füze denemesine ilişkin detayları kamuoyuyla paylaştı. Resmi Kuzey Kore basınında yer alan habere göre Hwasong on dokuz kıtalar arası balistik füzesinin en gelişmiş versiyonunun başarılı bir şekilde test edildiği bildirildi. yedi bin altı yüz seksen yedi kilometre rekor irtifaya ulaşan ve seksen beş dakika boyunca bin kilometre mesafe kat eden füzenin Doğu Çin Denizi açıklarında önceden belirlenen hedefi başarılı bir şekilde vurduğu aktarılırken, Hwasong on dokuzun dünyanın en güçlü stratejik füzesi olduğu iddia edildi. Kuzey Kore'nin stratejik silahlı kuvvetlerinin mutlak üstünlüğünün sürdürülmesinde çığır açacağı belirtilirken, son füze denemesinin komşu ülkelerin güvenliği üzerinde herhangi bir olumsuz etkisinin olmadığı kaydedildi. Japonya Savunma Bakanlığı, Kuzey Kore'nin yerel saatle sıfır yedi on bir sıralarında Japon Denizi istikametine doğru kıtalar arası balistik füze fırlattığını açıklamıştı. bir saat yirmi altı dakikalık rekor bir süre boyunca uçan füzenin sıfır sekiz otuz yedi sıralarında Hokkaido eyaletine bağlı Okushiri adasının batısına, Japonya'nın münhasır ekonomik bölgesinin dışına düştüğü bildirilmişti. Füzenin yedi bin kilometre üzerinde rekor bir irtifaya ulaşarak yaklaşık bin kilometre mesafe kat ettiği aktarılmıştı. Dün Kuzey Kore'den yapılan ilk açıklamada füze denemesi doğrulanmıştı. Ülke lideri Kim Jong-un ise son füze testi bölgesel gerilimi kasıtlı olarak tırmandıran ve ülkemizin güvenliğini tehdit eden düşmanlara karşı koyma irademizi göstermek amacıyla yapıldığı ifadelerini kullanmıştı. Düşmanın askeri manevralarının Kuzey Kore'yi ordusunu güçlendirmeye mecbur bıraktığını vurgulayan Kim, giderek ağırlaşan tehdit ve meydan okumalar, modern stratejik saldırı kuvvetlerimizi güçlendirmeye devam etmemizi ve nükleer kuvvetlerimizin karşılık verme kapasitesini artırmamızı gerekmektedir şeklinde konuşmuştu. Düşmanlara meydan okuyan Kim, nükleer kuvvetleri güçlendirme politikamız asla değişmeyecek demişti.